Evet. Korkarım hepiniz yolun sonuna geldiniz. Özgürlüğünüze kavuşamadınız. Gargon'da iyi vakit geçirmişsinizdir umarım. Daha sonra tekrar bekleriz.
Hadi. Yürü.
Bin şu arabaya. Tamam mı? Hadi.
Geç.
Bin dedim, sallanma.
Geç.
İn aşağı.
Hadi.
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 İniyoruz işte.
Tamam.
Çabuk ol, çabuk ol, sallanma.
Gardiyanlarınız sizi buradan alacak.
Hadi yürü, yürü.
Çabuk ol.
Eve dönüş seyahatinizin tadını çıkarın.
Geç. Acele et. Hadi. Yürü. Hadi.
İyice bakın, yaşayan kalmasın. Ne yapalım bunlar efendim?
Fırına atın yansınlar.